Cumhuriyet Halk Partisi hali hazırda Büyükşehir Belediye Başkanı adayını belirlemedi. Seçime girecekler mi onu da bilmiyoruz yani işin doğrusu. Ama Ayça Taşkent'i herhalde vekilliği sadece birkaç spesifik konuda sosyal medyada tweet paylaşmaktan ibaret sanıyor. Başka bir aktivitesini, başka bir çalışmasını görmedik. Cumhuriyet Halk Partisi'ni de görmüyoruz ama nihayetinde Ayça Hanım da bizi Ankara'da temsil etmek üzere görevlendirilmiş, şehrin oylarıyla seçime kazanmış bir milletvekilimiz. Kendisini daha etkin görmek istiyoruz. İşte organizasyonlarda, toplantılarda görünmekten ibaret değil. Siyasetin içinden de geliyor. Kendisi il başkanlığı da yaptı. Kontenjan milletvekili değil, gerçekten bir şeyler yapabildiğini, şehirle alakalı bir sözü olduğunu, iyi işlerde, güzel işlerde destek, olumsuzlarla alakalı da tabii ki muhalefet şerhini koyarak çözüm önerilerinde bulunduğunu görmek istiyoruz. Onun görevini biz hatırlatmak durumunda değiliz tabii ama yorumumuzu da yapmış olalım. Cumhuriyet Halk Partisi de sahaya inecek mi, inmeyecek mi? İl başkanı nezdinde Büyükşehir Belediye Başkanı adayı açıklanacak mı, açıklanmayacak mı? Sakarya'da varlar mı, yoklar mı, olacaklar mı, olmayacaklar mı? Buna karar versinler.